Merhabalar arkadaşlar, kanalımda tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar şu an 11. yüzyılın dönemine işaret eden şu taşları görebiliyor musunuz? Şu muhteşemliği görebiliyor musunuz arkadaşlar? Silvan'ın Malabadi köyünün köprüsü, Malabadi Köprüsü'nden herkese selamlar. Harika bir görüntü var. Gerçekten de Artuklu zamanda İlgazi'nin yaptırdığı, hükümdar İlgazi'nin yaptırdığı bu köprü halen 1000 yıldır ayakta. Gerçekten mükemmel bir şey bu. İyi bir restorasyondan geçmiş burası ama bir bölümü henüz daha ışıklandırılmamış yerler var. Gerçekten insan tarihte yolculuğa gidiyor resmen. Gerçekten mükemmel. Şurada bu hükümdarların tuğralarını arıyorum da rastlamak mümkün mü bakacağız arkadaşlar. Tam bir restorasyon yapılmamış burası ne yazık ki. Ön tarafı da arka taraf kötü. Sanki şurada bir tuğraya rastlayacağız arkadaşlar. Malabadi Köprüsü'nün arka tarafı burası.
İşte bu da daha önce belirttiğimiz gibi bekçilerin odaları. Şu gördüğünüz pencereler, kervanların dinlendiği odalar burası. Ama ne yazık ki şu an günümüzde madde bağımlıların yeri haline gelmiş. İşte şuradaki resmi görebiliyor musunuz arkadaşlar, şu mükemmelliği? Hangi devlete ait olduğunu bilmiyorum lakin Artuklu, Akkoyunlu, hangi devlete ait olduğunu görmüyorum bu figürün ama mükemmel bir figür arkadaşlar. Çok figür var arkadaşlar burada. Çok tura var, zamanla restore edilmemiş, yok olmuş. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba dilerim, hepinize iyi akşamlar diliyorum.